Merhaba değerli izleyicilerim kanalımıza hoş geldiniz yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz Yayınlandığı üçünden itibaren konusu bir başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni karadeliği sizlere özel olarak topladık Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler diziyle ilgili, sizinle mevzularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilgi haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler, iyi her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlarım. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.